Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle sihirbazlık yapacağız. Bu parayı ben kaybedeceğim. Kayboldu. Abi. Bak, bakın arkadaşlar, yerli oluyor. Bunun için sihirli sözlere ihtiyacımız var. Abrakadabra. Kaybolmasın. Yani kaybolmasın çok iyi. Sihirli sözlere çok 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 kayboldu arkadaşlar. Bunun sırrını size açıklayacağım. Burada gördüğünüz gibi bir şey var. Kağıt. Bunlar bu el illüzyonu. Bunu böyle yapacaksınız, kaybolacak. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ama siz çok sıkı yaparsanız öyle olur. Ee, şimdi ben bardağı kaybedeceğim. Onun sırrını da bir dahaki seansta söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, benim siz bakıyorsunuz. Bu benim ikinci bardağım. Bu da lazım. Kayboldu arkadaşlar. Bunun sırrını size açıklayacağım bir dahaki seansımızda. Eğer merak ederseniz w w w nokta com blog ve sportlara hoş geldiniz deyin. Oradan bulabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler, iyi seyirler. Abone olmayı unutmayın.